Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkamda nihayet patpatları taşıyacağım araç. Almaya gittiğimde içini kirli sevinlik sebebiyle yıkamışlar. Ben de niye yıkadılar, çok zarar verir diye demiştim. Ve bir daha arabaları yıkamamalarını istedim. Şimdi gelip görelim. Aracın içi hala ıslak, Mersin'den gelmeme rağmen. Süngerlere bakın, su çıkıyor bakın. Ha, kablolara da gitmiş. Buralarda pas yapmış bakın, az bir şey. Çok az bir şey. Neyse. Bunlar yıkandığı zaman aylarca kurumazlar ayrıca. Özellikle bu tarafa görüyorsunuz, suya bakın. Paspas çıktığın suya. Şu süngerlere bakın. Süngerlere suyu görüyorsunuz. İşte şimdi gelelim. Paspası kaldırdım. Evet, paspası buraya. Altta sünger var. Bastığınız zaman su çıkar. Biraz yukarı kaldıralım. Bayağı ağır, su sebebiyle bayağı ağır. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz, aylarca kurumaz böyle. Bu sebeple ki asla yıkamayın bunları. Hiçbir zaman da yıkattırmayın. Aracınıza yakın yazık olmasın. Sizden size bir şey olmaz. Belki zengin olabilirsiniz ama sizden sonraki alan mazlumlara yazık olmasın. İşte ben bunu demiştim fabrikaya böyle olmaz diye. Kesinlikle yıkamasınlar diye. Tabii ki de söylediler. Orada çalışanlar dedi ki işi çok kirliydi, ondan sadece bir defa yıkadık dediler ama maalesef ki çokça yıkanmış. Şöyle pas görebiliyorsunuz, pası. Bunları ileride şasi, kaportayı bile delmeye sebep oluyor. Bu yüzden asla ve asla aracınızın içini yıkattırmayın. Yıkamacılara da dikkat edin. Yıkayabilirler. Her neyse, artık bunu temizleyeceğim. Kafam rahat olacak. Yoksa zaten buraya gelene kadar, bu koltuğu sökene kadar kafam rahat olmadı. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.